Efendim tekrardan hoş geldiniz diyorum stüdyomuza. Aynur Apaydın şimdi EFT uzmanımız bugünkü stüdyo konuklarından ilki. Aynur Hanım'la bugün enerji terapisini konuşacağız. Günaydın, hoş geldiniz Aynur Hanım.
Günaydın, hoş buldum.
Nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ediyorum. Bugün daha iyi gördüm sizi.
Evet, inşallah daha daha iyi olacağız değil mi sizin terinizde?
Daha iyisiniz. İnşallah hep beraber. Evet, inşallah.
<laughs> Bugün enerji terapisini konuşacağız ama birazcık bir ilk önce uygulamalara geçmeden evvel biraz bahsedelim. Enerji terapisi nedir, nasıl uygulamalıyız?
Hı hı. Evet. Enerji terapisi, öncelikle altını çizmek istiyorum. Psikoloji demek değildir. Fizyoloji demek değildir. Alternatif tıp değildir. Sadece enerji bedenine uygulanan bir enerji tedavi yaklaşımıdır. Alanımız sadece enerji bedeni.
Enerji bedeni dediğimiz zaman esasında biz gözümüzle görmüyoruz, hissedemiyoruz, dokunamıyoruz ama bir etrafımızda bir alanımız var. Mesela hani ilk insanlar böyle ilk birinci defa karşılaştıklarında, ilk kez karşılaştıklarında böyle bir pozitif enerji veya negatif enerji yayarlar.
Evet.
Bu bahsettiğimiz enerji bedenimiz bu mudur aslında?
Hissettiğimiz o aslında. Yani altıncı hissettiğimiz şey, beş duyumuz haricinde hissettiğimiz şey, enerji bedenimizle algıladığımız hislerimiz. Göremiyoruz ama hissediyoruz. Duru görüsü olan insanlar görebilirler. Farklı bir yöntemle fotoğraflandırılabiliyor. Enerji bedeni. Her şey enerji. Biz enerjiyiz. Her şey enerji. Doğadaki her şey, evren enerji. Düşüncelerimiz enerji, sözlerimiz enerji. Dolayısıyla yok farz etmek etkilerinden pozitif, eğer yok farz ettiğimizde pozitif etkileneceksek şayet illaki etkileniyoruz. Onun faydasını görüyoruz. Ama korunmamız gereken veya bir şekilde tedbir almamız gereken bir durum varsa şayet o da bizi korumuyor. Hani yok farz etmek etkilerinden pozitif ya da negatif anlamda bizi evet.
Nötralize ediyor bir nevi. Doğru mu anlıyorum?
Yani kurtarmıyor bizi yani yok farz etmek.
Peki bu enerji alanını doğru kullanmak lazım ki hani her zaman yaşantımızın herhangi bir alanında her zaman iyi olamayabiliyoruz. Ama bunu iyiye çevirebilmek mümkün mü peki?
Evet. Hayatımızdaki her şey bizim aynamız. Sorun olarak gördüğümüz her şey bizim aynamız. Bizden kaynaklı. Enerji bedenimizde çocukluğumuzdan bu yana oluşturduğumuz inanç kalıplarımız, kararlarımız, korkularımız.
Kaygı da bunun içinde mi peki?
Evet, kesinlikle. Kaygı, korku, endişe, değersizlik duygusu.
İşte parayla ilgili blokajlarımız olabilir. Sevgiyle alakalı blokajlarımız olabilir. Hayatımıza yansımalarını görüyoruz.
Hı hı.
Normal şartlarda bizim doğamız, yaratılışımız, mutluluk, acı çekmek bizim fıtratımızda yok aslında. Yaratılışımızın özü sevgi, mutluluk odaklı.
Hı hı.
Acı ve üzüntü, korku varsa şayet bu bizim yaratılışımızın dışında olduğu için zaten acı duyuyoruz. Onu boşaltmak gerekiyor. Doğal halimize dönmemiz gerekiyor. Hayatımızda zaten iyileşmemiz gereken tarafları biz aynı olarak görüyoruz.
Hı hı.
Vücut da zaten ses buluyor. Stres olduğumuzda, üzüldüğümüzde kramplar girer. Önce zihinsel huzursuzluk yaşarız. Ruhsal, ardından fiziksel olarak bir şekilde yansımalar olur hayatımızda.
Hı hı.
Enerji terapisini uyguladığımız zaman hem önce zihinsel rahatlık olur, hem ruhsal, ardından fiziksel anlamda da iyileşmeleri görmeye başlarız.
Mesela hep tabir ederler sıkıntıyla, üzüntüyle karşılaştıkları için buruşturulmuş bir kağıt gibi veya üzerinde bir taş oturuyor.
Hı hı.
İşte bunları nasıl aşmalıyız esasında?
Aynen.
Orada böyle bir şey var. Kabımıza orada sığamıyoruz. Olduğumuz yer dar geliyor, duvarlar üstümüze geliyor ya da ne bulunduğumuz şehri seviyoruz ne de o ortamda nefes almaktan hoşlanıyoruz.
Evet.
Orada böyle bir negatif, evet, enerji var.
Blokaj. Stres seviyesi yüksek.
Değil mi?
Çevresel faktörlü veya içsel faktörlü. Sorun ne? Benim içimde, benim sözümde var zaten ya da bilinçaltı kayıtlarımda.
Hı hı.
Döneceğim. Normal şartlarda farklı yöntemler var. Daha derin spiritüel çalışmalar olabilir.
Hı hı.
Fakat kendi kendimize de uygulayacağımız yöntemlerden diğer geçen yayında bahsetmiştik.
Hı hı.
Önemli olan anında çözümlemek. Bazı geçmiş eğer bir problemse çalışacağımız konu. Eğer iş, kariyer vesaire. Aşk, yıllardır süregelen olumsuz ilişkiler diyelim, aldatılmış bir, travmatik bitmiş bir evlilik diyelim ya da yine travmatik bitmiş bir ortaklık diyelim, iş ortaklığı diyelim.
Hı hı.
Parayla ilgili çabalayıp çabalayıp bir şekilde istediği seviyeye gelememiş bir durum farz edelim.
Hı hı.
Burada biraz derin çalışma yapmak gerekebilir.
Hı hı.
Ama duygumuz ne, hissettiğimiz duygu ne? Duyguya göre pratik yöntemlerle o andaki ruh halimi değiştirebilirim. Dediğim gibi derin spiritüel yöntemler var, derin çalışmalar yapılabilir.
Hı hı.
Ama şu anda burada bunu anlatmamız, bir araya gelmemizin sebebi evde de uygulayabileceğimiz yöntemler var.
Hı hı.
Nasıl değiştirebiliriz, o duyguyu nasıl atabiliriz, nasıl üstesinden gelebiliriz?
Üstesinden.
Anında boşaltmak gerekir. Boşaltamadığımız zaman Mesela şu anda direkt konuya geçtik ama Soma bizim için hani Türkiye büyük bir süreçten geçiyor, acı bir süreçten geçiyor. Soma ile beraber önce orası yandı. Yani çocuklarımız, eşler, her gün dramatik bir hikaye canlanıyor. Hepimiz şaha kalktık, duygularımız şaha kalktı. Acıdı, üzüldük, kahrolduk, çaresiz hissettik. Hala orada süreç devam ediyor. Yansımalar tabii ki tüm Türkiye için geçerli.
Hı hı.
Ama acı onların acısı birincisi. Yani ateş düştüğü yeri yakıyor.
Hı hı.
Bizim desek de onlar kadar algılamamız zor. Hissedebiliriz belki ama o denli değil. Çünkü hayat devam ediyor bir şekilde. Ama bırakmak da gerekir zaten normal şartlarda. Şimdi ilk etapta aslında buradan değinmek istiyorum ben. Ne yapabiliriz? Şu andaki toplumsal bir süreçten geçiyoruz. Toplum olarak etkilendiğimiz bir dönem var. Üzücü bir süreç. Acı bir süreç. Öfkeli, kırgın, kızgın ve aynen öyle.
Hepsinin bir arada barındırıldığı bir süreç değil mi?
Toplum olarak da geleyana da geliyoruz. Yani bir şekilde tepkilerimiz büyüyor.
Hı hı.
Birbirini tetikleyerek.
Birken bin olabiliyoruz.
Evet, birbirini tetikleyerek.
Hı hı.
Haklıyız ya da haksızız. Hissettiğimiz duygu neyse o frekansta büyümeler oluyor.
Hı hı.
O yüzden frekansımız eğer odaklandığımız konu, yani şu an yargı sürecinde ihmal varsa, detaylar varsa bu konumuz değil zaten ama hissettiğimiz duygular olacak bizim bahsedeceğimiz konular.
Hı hı.
Hissettiğimiz adaletsizlikse, bir şekilde yanlış giden bir şeyler varsa ve istediğimiz iyi sonuçlarsa şayet her anlamda, bu bireysel anlamda, toplumsal anlamda, odak noktamız hani öfke, barış için savaşıyorum.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Barış için savaşamazsın. Savaşın olduğu yerde barış olmaz. Kırgınım, tamam kırılabiliriz, haklı olabiliriz. Öfkeliyim, çok öfkeliyim, çok kızgınım. Kızgınlığın ve öfkenin olduğu yerde sevgi olmaz. Benden çıkan öfke karşıya yansır ve dönüşür.
Çünkü artık bir nefret duygusu değil mi oluşuyor?
Evet, karşıdan daha sert gelir.
Hı hı.
Haklıyımdır öfkelenmekte, kızgın olmakta haklıyımdır. Benden çıkan öfke frekansı karşıya yansır.
Hı hı.
Dönüşü bana daha sert. Ve ben öfkemi büyütürüm.
Hı hı.
Karşıya öfke gönderirim. O öfkeyi büyüttüğümüz zaman dönüşüm bizim istediğimiz tarz olmaz. Ne istiyoruz? İyileşmek mi istiyoruz? Döneceğiz, yine kendimize bakacağız. Acı gerçekten çok acı.
Hı hı.
Bir mağdur kesim var. İşçi kesim var. Farklı farklı yorumlar dönüyor, farklı farklı sözler söyleniyor. İthamlar var. Bu toplumsal duygulardan bahsediyorum şu anda.
Hı hı.
Döneceğiz kendimize. Biz kendimizi iyileştireceğiz.
Hı hı.
Şu anda Normal şartlarda biliyor muyduk ki maden işçilerin durum ve şartlarını? Ve ne kadar duyarlıydık, bireysel olarak ne kadar duyarlıydık? Ve şu anda hala bir yerlerde çalışan madenciler var. Ya da sadece madenciler değil, geri planda farklı kitleler de var.
Bu süreci devam ettirenler var.
Yani dokunabileceğimiz, sevebileceğimiz, biz olabileceğimiz, gücümüzün yettiğince bir şey olduktan sonra değil, olmadan düşünebilmek, hissedebilmek ve bir şekilde biz olabilmek. Olduktan sonra amenna. Bireysel anlamda tabii ki sorumluluklarımız var. Duygusal, ruhsal, bir de eylemsel sorumluluklarımız var. Her bireyin kendine ait bir iş yeri sahibiyseniz yine belli yükümlülüklerimiz var. Yine döneceğiz kendimize. Biz ne kadar yeterliyiz ve ne kadar düşünceliyiz. Bir başkasına onu yaptın, bunu yapmadın, eksiksin, fazlasın demek bizim için çok kolay.
Esasen yargılıyoruz orada, değil mi? O yargılamayı bırakıp olduğu gibi kabullenmek lazım, değil mi?
Aynen öyle. Kabullenmek. Kesinlikle.
Yani biz işte hani kaşın üzerinde göz var, gözünün altında kaş var, kirpiklerin de çok uzunmuş gibi böyle ithamlara girince esasında karşımızdakini yermekten ziyade bence içimizde başka bir farklı çatışmaya giriyoruz diye düşünüyorum.
Çok kolay. Çok kolay. Yargıladığımız, zaten karşımızda gördüğümüz şey bizde olan bir şey. Eğer yargıladığım durum varsa bende olan bir şey. Belki yargıladığım tavrı zaten yargılıyorum.
Hı hı.
Yargılıyorum yani. Yargılamadığım, yani yargıladığım bir tablo varsa ya da direnç gösterdiğim, bende olan bir durumdur. Döneceğim. Ben bu tabloda acaba ne kadarı bana ait? Ben de bu kadar sorumluluk sahibi miyim? Kendi alanımda bakın, güç nispetinde. Yani gücümüz kendi alanımızda ne kadar sorumluluk sahibiyiz, ne kadar sevgi doluyuz, ne kadar çevremize duyarlıyız ve bir şekilde elimizden geldiğince bir şeyler yapmaya çalışıyoruz.
Hı hı.
Bizde bitiyor her şey.
Hı hı.
Bizde başlıyor ve bizde bitiyor.
Hı hı.
Biz kendimizi iyileştirebilirsek ben zincirleme gider benden bir başkasına. Dediğiniz gibi bir damla nasıl halka halka yayılır denizde, aynı şekilde benden iyilik başlarsa iyilik devam eder.
Hı hı. Hı hı.
Ben kötü bir eylem yaparsam, öfke frekansındaysam farz edin kızgınlık, bendeki öfke yine aynı şekilde.
Aynı şekilde yayılıyor.
Eğer iyileşme istiyorsak, sonuç olarak kendimiz adına pozitif bir şeyler istiyorsak öncelikle öfke frekansını bırakmamız gerekiyor. Haklı olsak da.
Hı hı.
Öfkelendiğimizde zaten haklı olduğumuzu düşünürüz. Doğru değil mi?
Esasında şöyle mi yapmalı? Mesela şimdi ölüm acısına gelene kadar ki olan ölüm acısını bir konuşacağız ama onu nasıl üstesinden gelebiliriz?
Hı hı. Hı hı.
Çünkü hayattaki tek gerçek şey ölüm.
Evet.
Diğerleri hepsi, hepimizin bir rolü var ve o rolü oynuyoruz kanımca. Bu benim şahsi fikrim tabii de.
Hı hı.
Ama geneldeki genel yargı bu. Gerçekten yüzleştiğimiz en uç nokta ölüm ve o ölümün acısını hissettiğimiz zaman zaten hayattaki birçok şeyimizi değiştirmeye karar veriyoruz.
Hı hı. Hı
Ama o mühim olan o raddeye gelene kadar ya da o noktayı yaşayana kadar kimisi çok erken tadıyor. Yani 13-14 yaşında anne babasını kaybeden evlatlar da var.
Tabii. Tabii. Daha erken.
Ya da 3-4 yaşında trafik kazasında evladını kaybeden anne babalar da var.
Tabii. Tabii.
Yani hani her iki tarafa da çevirecek olursak bu anlamda yönüm, her iki tarafta da yani ölümü 40 yaşında da çok yakınızdan hissedebilirsiniz.
Aynen öyle. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Tabii. Daha erken de.
9 yaşında da 5 yaşında da hissedebilirsiniz.
Tabii. Tabii.
Daha böyle duygularınız törpülenebilir. Onu biz konuşacağız ama merak ettiğim bir şey şu, biz bu aşamaya, biz bu uç noktaya gelene kadar hayatın içerisinde kendimize dert edindiğimiz, esasında etrafımızda görmediğimiz, bakmayı beceremediğimiz, çünkü bakmak ve görmek arasında dağlar kadar fark var.
Hı hı. Hı hı. Çok kesinlikle haklısınız.
Onunla da ilgili minik bir anekdot anlatacağım. Çok hoşuma gider bu anekdot, hakikaten bakmak ve görmek arasında. Biz onları görmüyoruz aslında. Sadece bakıyoruz ve kafamızı çeviriyoruz ve aynen kendi yargımıza, kendi yetiştirilme tarzımıza, kendi büyüdüğümüz çevreye, en önemlisi de arkadaş çevremize göre değerlendiriyoruz.
Kendi algımıza göre değerlendiriyoruz.
Biraz marka tutkunluğumuz var, biraz elde edememişlik, biraz bir tık daha acaba yukarı duygusu var.
Tabii. Tabii.
Esasında mevcudiyet, elimizdeki olan şeyi kıymetini bilemiyoruz.
Evet.
Bu yüzden mi acaba mutlu olamıyoruz ya da enerjimizi yanlış noktada harcıyoruz?
Çok güzel bir noktaya değindiniz. Koşullar koyuyoruz mutluluğa. Yaratılışımızın özü mutluluk demiştim. Sevgi ve mutluluk.
Hı hı.
Özümüz bu. Mutlu olmak için yaratıldık. Dışındaki şeyler zaten acı vermeye başlar ve iyileş sinyalleri verir. Buradan iyileşmen gerekir. Bu tarafı iyileştirmen lazım ki doğal haline dönesin. Çocukluktan başlıyor zaten. Öyle olursa, sahip olduğun durumlara göre, şu anda mesela öğrencilere şurayı kazandın, daha değerlisin.
Hı hı.
O eşyayı aldın. Şu dönemde zaten biliyorsunuz teknoloji, çocuklar yani imkanlarına göre çok şey sunuyor çocuklara.
Hı hı.
Ve alamadığında bir şekilde mutsuzluk arkadaşında var, onda yok.
Hı hı.
Hissettiği şey doğru da olabilir fakat bunları atabilmek lazım dediğim gibi. Çocuğa öncelikle sevmeyi, özünde kendisini sevmeyi öğretmek gerekiyor. Koşullar olmadan da olduğu gibi okulu kazansa da kazanmasa da sen değerlisin. Ona sahip olsan da olmasan da sen değerlisin. Saçın uzun olsa da işte kıvırcık olsa da olmasa da sen güzelsin, sen değerlisin. Olduğumuz gibi kendimizi kabul etmeye başladığımızda zaten koşullar olmaz. Ben doğal halimle ben kendimi severim ve mutluyumdur.
Hı hı.
Fakat eksikler dahil. İşte olacak tabii ki. Yani niyetlerimiz olacak, isteyeceğiz tabii ki, hedeflerimiz olacak, isteyeceğiz.
Hedeflerimiz olacak. Hı hı.
Ama mutluluğu oraya koymayacağız. Ben doğal halimle mutlu olacağım. Mutluluk orada. Onu aldığımda mutlu olduğumda, onu aldığım zaman bir yukarı daha. Hani çünkü çıta yüksek yani.
Hı hı.
O yüzden buradayken mutlu olduğumda onu alırsam evet almak isteyebilirim.
Alacağım, evet, mutlu olabilirim. Olmasa da mutlu olabilirim ama.
Hı hı.
Onu hissettiğimizde o hani koşulsuz mutluluk ve sevgi frekansı, doğal halimize benden yansıyan topluma pozitif duygular.
Hı hı. Esasında bireyden başlayıp sonra arkadaşlarına, sonra ailene deyip böyle çember genişliyor.
Kesinlikle. Evet.
Dediğiniz çok doğru. Birazcık da esasında çocuklarımızı biz ebeveynler eğitirken hani şu anda teknoloji inanılmaz has safhada.
Evet.
Biz kendi göremediğimiz şeyleri onlarda görmek istediğimiz için zaten onlara alıyoruz ve yağdırıyoruz.
Tabii. Tabii tabii. Mutlu etmek istiyoruz aslında.
Esasında evet, mutlu etmek istiyoruz ama evet.
Tabii. Ama bizim koşullarımız, bizim isteklerimiz yani hani
Yine bir biz ve ben duygusu ön planda galiba, değil mi?
tabii tabii tabii. Yani ben giyemedim o giysin, ben yemedim o yesin, ben sahip olamadım o olsun.
Hı hı.
Güzel, mutlu etmek tabii ki seveceğiz ama öncelikle her şeyi, yani imkanları sağlamak tabii ki bir anne babanın mesuliyetinde.
Hı hı.
Ama en büyük mesuliyet bence sevgiyi öğretmek. Çocuğa kendini sevmesini öğretmek. Ya aslına bakarsak çocuk da değil. Öncelikle kendimize göre sorumluluğumuz var.
Birey olarak değil mi?
Kendimiz tabii ki. Öncelikle zaten biz kendimizi seversek, benim yansımam çocuğum zaten kendisini sever.
Hı hı. Hı hı.
Öğreneceğiz. Kendimizi koşulsuz sevmeyi öğreneceğiz. Bileceğiz. İyileştiğim zaman sevgi çünkü iyileştirir. Dokunduğu her şeyi iyileştirir. Var olduğu her şeyi iyileştirir. Bir sorun yaşıyorsunuz düşünün. Mesela direnç gösterdiğiniz bir tablo, istemediğiniz bir durum. İçinde bulunduğum durumu sevgiyle kabul ediyorum dediğiniz anda bir gevşeme olur.
Hı hı. Evrenin enerjisini esasında kendinize yansıtıyorsunuz. Doğru mu anlıyorum?
Direnç gösteriyordum, gerginim çünkü.
Evet.
İstemediğim bir tablo var, geriliyorum. Onu istemiyorum.
Ya da o ortamda olmak istemiyorum. Beni itiyor.
Evet, İçinde bulunduğum durumu sevgiyle kabul ediyorum dediğimde tetikleyen bir cümle beni rahatlatmaya başlıyor.
Hı hı.
Çünkü tabloya direnç göstermekten vazgeçiyorum ruhsal, fiziksel bir şekilde ama enerjisel.
Hı hı.
O düşünce olduğu için düşünce enerjidir. Beni geren hissettiğim duygu da enerji bedenimde fizik bedene yansıyan bir gerginlik hissedersiniz, hissederim.
Hı hı.
Niyet ettiğimde, kabul ettiğimde direnç gösterdiğim olumsuzluğu gevşeme zaten o anda başlar ve tabloda bir şekilde iyileşmenin startını verir. Pozitif bir eylemle iyileşme başlar. Bunun için belki hani tek niyet startı verir ama belki o yoğun duyguyu yumuşatıp o emotransta bahsettiğimiz gibi yumuşatıp akıtabilirsek daha da hızlı sonuç verir.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Bu döneme gelince Tabii ki şikayetlerimiz olabilir, tabii ki öfkelerimiz olabilir. Reddetmek değil, kabul etmek ve o duyguda sabit kalmamak. Gelen duygu, yani kızgınken ben kızgın değilim demek doğru değil. Kızgın mıyım? Kızgınım. Ama o frekansta kalmak,
Ne kadar kızgınım ve ne kadar kontrol edebiliyorum o noktası orada sanıyorum, değil mi?
evet, sahiplendiğimde benden ne dedim? Halka halka bütün insanlara yayılan, topluma yayılan bir duygu. İyileşmek istiyorsak dedik, sevgi frekansıyla iyileşeceğiz. Tablo dönüştürmek istiyorsak pozitif düşüncelerle, pozitif eylemlerle, ne derler? Sinirle kalkan zararla oturur.
Hı hı.
Yani büyükler, yani atalarımız doğruları da konuşmuşlar her zaman. Yani öfkeliyken, haklıyken haksız duruma düşersiniz.
Değil mi?
Çünkü sağlıklı karar veremeyiz öfkeliyken, sağlıklı sözler kullanamayız, ifadeler kullanamayız.
Esasında orada hemen mesela arkadaşların birbirine tavsiyeleri ya da annenin ya da çocuğun ebeveynlere tavsiyeleri hep şeydir. Dur bir dakika, sakin ol, bir derin nefes al, bir otur düşün, ondan sonra karar ver derler, değil mi?
Evet. Tabii. Tabii, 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 tabii. Nefes almak tabii ki rahatlatır. Nefes çok önemli.
Hı hı.
O frekansı atmak lazım.
Hı hı.
Ki ben hangi frekanstaysam neden atmalıyım? Oraya geleceğim. Hangi frekanstaysam gün içerisinde canım sıkkın, uykudan uyandım, canım sıkkın.
Hı hı.
Bir şeye canım sıkkın, kızgınım ya da anlam veremediğim bir şey var. Belki bir rüya gördüm, belki bilinçaltıma hatırlıyor, ben hatırlamıyorum.
Hı hı.
Öfkeliyim. Frekansım öfke frekansı. Ya da hatırladığım bir olay diyelim. Biri canımı yaktı, kızıyorum. Frekansım buradaysa, frekansımıza göre olaylar çekiyoruz. Ve üst üste gelir olaylar. Öfkeliydim, birisi geldi canımı sıktı. Sonra bir başkası daha geldi. Alakasız bir konu ama yine canım sıkıldı ve kızdım. Öfkem artıyor.
Hı hı.
Allah Allah, her şey beni mi buluyor?
Ya da her şey bu kadar üst üste mi geliyor dediğimiz nokta.
Evet, frekansım orada. Tamam. Frekansım orada.
Hı hı.
Eğer bunu değiştirmezsem şayet, ben öfkelenmekte haklıysam bile, kızmakta haklıysam bile aynı şeyleri yaşayıp duracağım. Değişim istemiyor muyum?
İstiyorum.
İstiyorum ki ondan haykırıyorum, öfkeleniyorum ya, ben bunu hak etmiyorum çığlığı o aslında.
Hı hı.
Öfkelenmek neden? Hak etmiyorum, hazmedemiyorum. O zaman değişim istiyorsak önce haklı olsak bile o frekanstan çıkmamız gerekiyor. Nasıl yapacağım onu işte? Ben bunu beceremiyorum, yapamıyorum, istesem de affedemiyorum.
Hı.
O zaman hani kısaca bahsetmiştik geçen programda da. Pratik yöntemler var. EFT'den bahsettim, pozitif EFT'den bahsettim ve emotrans'tan bahsettim.
Hı hı. Hı hı.
Klasik EFT'de soruna odaklanacağım. Öfkeliyim, kızgınım, kızgınlık seviyeme bir derece vereceğim. -10 kızgınlık vereceğim. Kızgınım, eşime çok kızgınım. Beni anlamıyor, çok kızgınım. Eşim, kızgınım, kızgınım, çok kızgınım. Eşime kızgınım, beni anlamıyor. Eskisi kadar değer vermiyor.
Beni önemsemiyor.
Önemsemiyor. Çok kızıyorum, çok kızıyorum. Kıymetimi bilmiyor. Ne yapsam anlamıyor, kendimi anlatamıyorum. Değerimi kaybettim onun gözünde. Çok kızıyorum, çok kızıyorum. Kırılıyorum da kızıyorum. Çok kızıyorum. Bu birinci seviye bir turdu. Burada öfkeme bakacağım, kızgınlığıma. Hangi şeye niyet ettiysem derecesine bakıp devam edebilirim. Onu sıfırlayıp sonra ihtiyacım olan pozitif duyguya odaklanarak artı 10 seviyesine getirinceye kadar. Ve bitirişte yine ben dediğimiz noktaydı. Bir şekilde duyguyu bu şekilde atabiliriz. Ya da pozitif EFT dedim. Kızgınım. Neye ihtiyacım var? Şu an beni daha iyi ne hissettirirdi? Pozitif duyguya odaklanacağım. Mutluluk belki. Kızgınım. Kızgın olduğum için huzursuzum. Huzur ve mutluluk olsa ne iyi olurdu? Eşim beni anlasa ya da hani eşimden yola çıktık ya. Beni anlasaydı ihtiyacım belki o zaman o. Eşim beni anlasın, o zaman gerçekten çok mutlu olurum. O zaman niyet edeceğiz? Eşimin şu anda beni anlamasından, ondan daha fazla anlayış istiyorum. Daha fazla anlayış enerjisi. Tabii ben şu anda mikrofon olduğu için dokunmuyorum. Ben dediğim noktaya iki elimi koymam gerekiyor. Daha fazla anlayış. Şu ankinden daha daha fazla sevgi ve anlayış. Sevgi ve anlayış. Eşimden daha fazla sevgi ve anlayış istiyorum ve daha fazla mutluluk istiyorum. Daha daha fazla sevgi ve anlayış, mutluluk. Mutluluk ve sevgi, anlayış. Nefes alacağım. Sakin sakin. Ben biraz hızlı geçiyorum burada. Hissederek daha fazla anlayış, mutluluk ve anlayış, saygı ve anlayış. Daha daha fazla anlaşılmak istiyorum, değer görmek istiyorum, mutlu olmak istiyorum. Bu bir turdu. Dereceye bakacağım. Önce seviye ölçmüştük, kızgınlık ya da öfke, kırgınlık. İhtiyacım neydi? Anlayış. Ne kadar ihtiyacım var? Eksilerde 9 demiştik herhalde, 10 ya da. Onu artı 10'a getirinceye kadar pozitif duygulara, ihtiyacım olan duygulara vuruş yaparak o hissi zaten vuruşlar yaptığımızda enerji bedenimizdeki o konuyla ilgili tıkanıklıklar açılmaya başlayacak. Ve ben konu sabahleyin eşim beni üzdü. Kırgınım, öfkeliyim, kızgınım. Her neyse ihtiyacım olan şey anlayış.
O olan her ne varsa benim algıladığım, çünkü ben algıladım, doğru ya da yanlış, benim algımdır önemli olan.
Hı hı.
Eşinize göre belki de her şey mükemmel, sorun yok. O ilgili, sevgi dolu, sevecen ama ben öyle algılamıyorum. O halde ben kendime çalışacağım. Algılarım, blokajlarımı akıttığımda Allah Allah, evet ya, eşim hissetmeye başlayacağım.
Hı hı.
Eşimin daha fazla benimle ilgilendiğini ya da aslında ilgileniyor olduğunu artı 10 seviyesinde her koşulda eşim evet, yani ilgilenmesi de zaten mutluyum, koşulsuz mutluluk olan seviye ve dönüşümün başladığı yer oluyor orada.
Hı hı.
Sonrasında hayatımıza yansımalarını görüyoruz. Duygu bu, hani eşten çıktık, toplumsal derken her şey sorun.
Hı hı.
Hani eş, aile, sevgi.
Hı hı.
Ya da bir şekilde çünkü o duyguyu hissettiğimizde kızgınlık. Yine dönersek topluma kızgınım, öfkeliyim. Odaklanacağım. Çok öfkeliyim. Şu anda bu durumlara çok öfkeliyim. Enerji bedenimde nerede hissediyorum bunu? Çünkü duygu, düşünce, enerji dedik.
Hı hı.
Enerji bedeninden ses verir ama fizik bedende onu hissederim. Hani mideme kramp girer, bir yerlerimiz ağrır, başını tutar, evet.
Ya da başım tutar, değil mi?
O enerji strese bağlı deriz, kızgınlığa bağlı.
Hı hı. Halbuki enerji dengemiz bozulduğu için oluyor, değil mi?
Evet, aynen, kesinlikle, kesinlikle. Onu dokunabileceğim bir yerse öfke, odaklanacağım, tanımlayacağım, bir yerlere vuruş yapmama gerek yok. Benim enerji bedenim ve ben niyet ediyorum. Farz edin ki burada bir sıkıntı hissediyorum. Ayakta olursa daha iyi olur uygulama yapanlar. Akış daha iyi olur çünkü ayakta.
Hı hı. Hı hı.
Odaklanıp, yoğunlaşıp oraya, öfkem, çok öfkeliyim. Bu sadece bir enerji. Bu enerjiyi hızlıca yumuşatıyorum ve bedenimden istediği yerden çıkmasına izin veriyorum. Deyip niyet edip yumuşatacağım.
Hı hı.
Odaklanıp onun yumuşadığını hissedeceğim. Yumuşasın, yumuşasın, yumuşasın. Hızlıca yumuşasın. Bunu niyet ettiğinizde ve hissetmeye başladığınızda akışa geçiyor zaten enerji. Denerlerse izleyenler ama çıkıncaya kadar takip etmeleri gerekir.
Hı hı.
Enerjiye yön vermeye çalışmasınlar.
Hı hı. Hı hı.
Çıkıncaya kadar takip edip sonrasında tekrardan bir tetikleyici, öfkeliyim deneyip nerede yumuşadı mı, başka bir yere mi geçti? Çünkü blokaj farklı bir yere geçerse şayet oraya da yapmamız gerekebilir. Bu yöntemlerle anında duyguyu nötrleyebiliriz.
Hı hı. Kısa bir reklam arası verelim. Aradan sonra tekrar devam edelim isterseniz, olur mu?
Hı hı. Tamam. Tabii ki.
Efendim ayrılmayın. Kısa bir reklam aramız var. Aradan sonra tekrar stüdyomuzda Aynur Hanım'la kaldığımız yerden devam edeceğiz.